bin dokuz yüz seksen beş yılında Florida'da yayımlanan Saint Petersburg Times'tan Lucy Morgan ve Jack Reed, Pasco ilçesi şerifi John Short hakkında departmanının yolsuzluğunu ortaya çıkaran ve seçmenler tarafından görevden alınmasına yol açan kapsamlı haberleri için Pulitzer ödülüne layık görüldüler. Pasco ilçesi şerifi John Short, bulunduğu konumu kullanarak yaptığı yolsuzluklarla büyük bir servet edinmişti. Şerif, servetini oluştururken en az sekiz astıyla iş yaptı ve etrafını kendi girişimlerini destekleyecek kişilerle doldurdu. Normal şartlarda devlet kurumunda çalışamayacak kişileri de bir biçimde bu kadrolara yerleştirdi ve kendi suç şebekesini oluşturmuş oldu. Arazi spekülasyonu yapmak, ipotek kredisi vermek gibi işler yaparak kanunları ihlal etti. Kamu görevlileri için belirlenmiş etik kuralları çiğnedi. Şerif departmanının başına geçmesi için eski bir cenaze evi müdürünü işe aldı. bin dokuz yüz seksen ikide Eyalet Etik Komisyonu A S T ile ilişkilerin geliştirilmesinin uygunsuzluğunu belirlemişti. Bu gibi durumlarda A S T'ın iş performansının etkilenebileceği ve amirin tarafsız biçimde bunu göremeyeceği neden olarak belirtilmişti. dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedide göreve başlamış olan ve o dönemde otuz üç yaşında olan Short, kişisel servetinde gözden kaçırılamayacak bir büyüme elde etmişti. Short, şerif yaptığı cenaze evi işletmesinin işine de ortak olmuştu. Böylece ilçede emlak işlerinden bankacılığa, hastaneden cenaze evine kadar her alanda söz sahibi oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yetmiş dokuz bin dolara satın aldığı mülk için kayınvalidesi Shirley Demarest yüz bin dolar ödemişti. Kendi aralarında alım-satım yaparak değeri arttırılan mülkleri bu ağdaki kişilerle birlikte elden çıkarıyordu. Kendisinden ev alanlar arasında yardımcısı, kayınbiraderi ve başka astları da vardı. Sonunda Lucy Morgan adlı Saint Petersburg Times muhabiri Pasco ilçesi Şerif Departmanı'na giderek tartışmalı İçişleri kayıtlarının bir kopyasını istedi. Basın sözcüsü Cindy Kahn, kayıtların iki milletvekilinin de kereste ticaretiyle ilgili olarak yolsuzluğa karıştığını ortaya çıkarması sonucu kağıt öğütücüsünden geçirildiğini öğrendi. Eyalet savcısı James T. Russell dava ile ilgili notlarında başlangıçta yardım etmek istemediklerini ama sonra kabullendiklerini belirtmişti. Suç şebekesi hızlı biçimde büyümüştü ve bu ağın içinde bürokrasiden de kimseler vardı. Sonunda Lucy Morgan parçaları ulaştığı kayıtlarla birleştirdi ve yolsuzluğun haritasını çıkardı. Bu haberle birlikte yargı harekete geçti ve tüm çeteye operasyonlar düzenlendi. Lucy Morgan ve Jack Reed çalışmaları sayesinde gazeteciliğin en prestijli ödülü olan Pulitzer'e layık görüldüler. Yıllar sonra kendisiyle yapılan bir röportajda Morgan şöyle söylemişti. Büyüleyici güneyli aksanım, sakin tavrım ve kasabanın sessizlik kuralları arasında eski iyi çocuklar beni fazla ciddiye almıyorlardı.
Ciddiye aldıklarındaysa çok geçti. Hayatta kalan Florida Emniyet Müdürlüğü ajanı, günümüzde yetmiş beş yaşında olan Jerry Peters, şu anda merhum olan ortağı Ronnie Cornelius'la birlikte Morgan'ı yanlarına alarak gerçeği aramak için uykusuz gecelerde çok fazla ter döküp koşuşturduklarını söyledi. Peters, Lucy olmasaydı bunu asla başaramazdık. Bu kadar çok kişinin önemli kovuşturmalarını asla başaramazdık. Muhabirlerin ve kolluk kuvvetlerinin nasıl bir dava oluşturabileceği ve kötü adamları nasıl bir araya getirebileceği konusunda çıtayı belirledi, dedi. Gazeteci gerçeğin peşindedir ve temiz toplumun teminatıdır. Korkusuz gazeteciler burada.